Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir yemek videosu yerine kızım için hazırlamış olduğum oyun kumunun videosunu paylaşmak istiyorum. Bunun için 1 su bardağı mısır unu, 2 su bardağı beyaz un, 1 su bardağından bir parmak kadar fazla sıvı yağ kullandım. Hepsini bir kasenin içine aldım ve yoğuruyorum. Yağ miktarı biraz fazla gibi geldi. Biraz daha un ekledim ve yoğurdum. Bunu zaten böyle elimizin altında yoğurdukça kıvamını anlayabiliyoruz. Yağ miktarını ayarlayabilirsiniz. Böyle neredeyse deniz kumu kıvamında bir kum oldu gerçekten. Ve biz bununla kızımla birlikte evimizdeki oyuncaklarıyla, artık mutfak eşyalarıyla bir kumdan kale yapmaya çalıştık. Ve gerçekten çok güzel oldu. Bu karantina günlerinde kızım o kadar sıkılmıştı ki bu oyuncak diyebiliriz. Oyun hamuru, oyun unu bizim için gerçekten çok iyi oldu. Bence sizler de mutlaka denemelisiniz derim. Kızım o kadar güzel şeyler yapıyor ki bu videoda ilk deneyimimizdi. Bir hafta falan oldu. 2 günde bir oyunlar oynadığı için şimdi çok daha güzel şeyler yapmaya başlıyor. Umarım siz de denersiniz ve çocuklarınız çok mutlu olur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için çok önemli. Şimdi sizi kızımla baş başa bırakıyorum. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Tap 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 tap. Tap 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 tap.